Ana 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 ne yapıyorsun amına koyayım?
Bu ne böyle? Aptal herifler!
Aman amına kodum adamı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
<laughs> Oğlum seni mutelemiştim.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Geri açtım bak. Hiç beklemiyorum. <laughs>
<laughs> Ses kaydı alacağım.
Okumaya devam et. Okumaya devam et. Ses kaydı alacağım.
Oğlum ezan bitti, daha neyini okuyayım? Arapça Kur'an mı okumaya devam edeyim? Nasıl okuyayım?
Bir daha bak. Selam ver bak.
<laughs>
Bak şey kamet getir.
Baştan aynı aynı anda ezan iki kere okunmaz oğlum, günah.
Oğlum, o- oğlum o kadar iyi okudun ki ben şey sandım amına koyayım.
<laughs>
Chatten açtım.
Namaz mı kılıyordun? <laughs>
Ben de okuyayım bana yazın. Gitarla ama.
Oku lan. On onu avradını iki kişi birden vurdum, görüyor musun? Şöyle de bir uçalım oğlum. Hop. Gel lan buraya sen Phoenix.
Ben okudum mu?
Aha. Phoenix gel buraya en olan ya.
Tamam.
Ya şuna bir bıçak atabilir miyiz?
Başına bir hal gelirse canım sana gel Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Kafa sallıyorum. Muhammeden Resulullah.
Mükemmel. Bildirim geldi, ona bir bak da öyle.
Bir dakika. Kanka ne oluyor?
Adama var ya.
Kanka bu tam gaz değil mi?
Adama var ya, terörist gibi bomba attık ha.
Evet. Gelel felah, gelel felah.
Burnunu tıkayıp mı okuyorsun oğlum?
La ilahe illallah.
Oğlum bu gardiyan fenaymış lan bu gardiyan.
Sağ sağ site'da. Ya o bacını ısırayım mı şimdi Jet? Bacınla beraber yeni yolculuklara dahil olmak isterim. O bacınla birlikte yeni maceralara atılmak, yeni kitaplar okumak isterim. Bacınla beraber kitap okuyayım ha. Bacınla. Bacınla beraber kitap okuyayım. Bacın bacınla beraber. Reyna ne yapıyor? <laughs> Oğlum ne yapıyor? <laughs> Vur artık şu. <laughs> Vurun artık şu.
Kanka
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aziz Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Hayya alel-falah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Huzur geldi. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Tebrikler diyor kral, ağzına sağlık oğlum, bu ne? Herkes tebrik ediyor lan, hiç beklemiyordum böyle bir tebrik şu an. <laughs> Demek beğendiler. Güzel okumuşum demek ki. <laughs> Oğlum kimse rahatsız olmadığına göre gerçekten iyi okumuşum ya da ezanı sevdikleri için rahatsız olmadılar gerçekten. Şimdi engelli hareket yapayım mı? Ezandan sonra bir engelli hareketi patlar ya, ne diyorsunuz? Patlar mı bilemedim şu an. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Amin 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 amin.
Amin deyin oğlum ha.
Hocam yetmez mi ya? Huzur dolduk yeter artık.
<laughs> Huzur dolu. <laughs> Huzur dolduk. Dur şu bombotu kırın şu adama, bir şeyler yapın lan. Tut bakayım oğlum şunu. Sen atma. Allah durun. Oğlum her şeyi atmayın şunun altından. Sakin olun lan. Bu da bir can. Ne yapıyorsun Breach sen burada oğlum? Aa Spike ben demiş. Bunu niye bana verdiniz lan? Allah Sars geliyor. Atma Sars'ı, sokarım şimdi götüne. Abi Heaven'dan tepeden geliyorsunuz ama Breach'cim. Ben böyle zıplayıp bir tane zınk koysam diyorsun, ne diyorsun? Kaç kişisiniz oğlum orada siz? Aa adam ananı satayım. Sen nereden geldin? Piyangodan çıktı or. Çok kötü olduk yalnız. Ha bıçakla şunu. Tak şuna bıçağı. İyi eğime bakar mısın eğime? Eğimlere bak. Angelo'dayız. Allahu ekber. Şaka şaka. Şaka şaka yaptım. Auzu billah.
Allah!
Nothing beats a Jet two holiday. And right now you can save fifty pound per person. Bonjour. Bonjour mademoiselle.
Ben sana öpücük atıyorum, sen bana bonjour diyorsun.
Merhaben. Geri mi öpelim oğlum? Gay miyiz lan biz? Geri mi öpeceğiz seni? Ha? Türk. Böyle bomba yakışır hocam, şuraya girelim şöyle. Hemen Q'muzu bastık. Zınk diye atlıyoruz. Ver bakalım şöyle. Sağ temiz, sol temiz, sağ temiz, sol temiz. Bu tarafta bir ses var gibi geldi. Gekko kel kafanız. Allahu Ekber.
Allah!
Ve illahi bis. Kardeş kusura bakma, yanlışlıkla ağzına verdik buradan çıkarken.
Senin gibi imam tamına. Kaptan güzel.
İmamlığıma laf etmeyin. İmamlığıma laf etme lan.
Aslan imam abi.
Tek başımıza kaldık kardeşim, mahşer günü gibi. Aha.
Hop osurturlar. Şaka mısın lan? Nasıl alamadım oğlum ben bu adamı? Neyse buradan gelirken yakalayayım bari. Ya ananı bacını ısırayım bir.
Ah be imamım, ölme imam.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş.
İmam Bey.
Efendim.
Nerelisiniz?
Fransa.
Hmm.
İnanmazsan kanıtlayabilirim kardeşim.
Cami.
Je m'appelle bonjour, Mbappe, Zidane, Zinedine Zidane, Mbappe, Griezmann, Paul Pogba, Kimpembe, El N'Golo Kante.
Kanka inanmadım demedim. Ha, tamam inanma, inanma. Bana bir de soru sordun ta anasını.
<laughs> Küfür yok, küfür yok, no küfür. En az silahını gözümden çeker misin? Rica ediyorum gözüme sokma yani, silahı gözüme doğrultuyorsun, ayıp ediyorsun. Ananı avradım, dur bir dakika dur, Allah o, o, dur can lazım.
Senin bana arkadan arkadan bana dua okuman lazım, destek atman lazım.
Ana, ana. Dikkat dikkat geliyor, bir şeyler geliyor. Kaçın şuradan, kaçın. Kaçın geliyor. Aa.
<laughs> Öldü amına koyayım.
İzle ulti izle, imam ultisi.
Allah diye bağır bakayım.
Allahu Akbar. Böyle olmaz yani.
Sen daha çok sakso yatarmış gibi oldun kanka.
Böyle olmaz yani hocam, böyle olmaz.
Sen daha çok sakso yatarmış gibi oldun.
Bu ne? Aa, aa, ne? Oğlum gel şuraya şöyle bir bomba atalım da çıkalım arkadaşlar o zaman. Böyle olmayacak yani. Tutun oğlum şunlara bakayım bir. Her bir şarapnel parçası ananızın. Kankuş bir dursana oğlum. Kankuş'a altı mermi atan ilk defa şu an gözüküyor Valorant tarihinde şu an. Ananı bacını ısırayım Gekko seni.
Allah'ına kurban.
Ne? Tövbe, korkutuyorsun beni oğlum.
<laughs>
Geçen imam hocamız zaten bir şey yere döktüm ben. Allah'ını severim bak senin yaptı dedim hocam ne diyorsun?
Büyü yapsaydın a**ına koduma.
Yahu sevgilim Regal kanından verdi bir bardak falan filan büyü yapmam için birisine. Onu kullanacağım.
Tövbe estağfurullah.
Sevmediğim biri, sevmediğim birisine kullanacağım onu.
Git kanka git ya. Benden uzaklaş.
Niyeymiş oğlum bak bu one tap senin için o zaman, izle kral. Neon anam gönlü yalan Neon anam gönlü yalan Neon dünya turuna çıktı. Solunda. Geldi, sakın panik yapma. Panik yapma. Helal olsun Reyna'cığım. Elini C T R'den sakın çekme ama ya. Olur da bir gün çekersen yani ayıp olur adamlara. Birileri mi var hocam? Short'taysa onları kiloda doğru alalım o zaman. <laughs> Short'ta adamlar. Ananı altıma sıçrattım. Bak çok korktum bak senin yüzünden.
Ne F F'i birader. İmam bak senin am...
F F ne alaka? Ben mi başlattım oğlum?
Sen niye veriyorsun? Niye veriyorsun kanka?
Ba- vermedim.
Niye veriyorsun?
Yanlışlıkla verdim. Elim çarptı oğlum. Vallahi F altıya basacaktım, F beşe bastım. F F ne oğlum? Biz pes eder miyiz lan? İmam adam pes eder mi oğlum? Ben bu yollara zor geldim.
Tövbe estağfurullah hocam, çarpılacaksınız.
Tövbe oğlum arada günah da işlemek gerekiyor. Hep sevap olmuyor. Ya osurtturacağım şimdi sizi. Yemin ediyorum çocuklar. Bir pikleyeceğim, bir kelle alacağım. Hani garanti bir kelle yazdım ben şu an bana. Şöyle hop. Ananı kaç kaç. Kaç abicim, beni çok korkuttun şu an. Kaç şuradan.
Bana gelme gelme bana. <laughs> Ya bana vuracak.
Adam kaderine teslim oldu lan. Oğlum bize geliyor. Lan lan ne? Oğlum bizi nasıl vuruyor? Bizi niye vuruyor oğlum?
Ama arada aldım.
Seni pas geçip bizi vurdu lan. Adamı vursana oğlum Chamber. <laughs> Masayı kıracağım şimdi. Masayı kıracağım. Adamı vur oğlum.
İmam hocam özür dilerim.
Adam seni geldi bizi vurdu ya. Seni geçti bizi vurdu adam. Gel takas edelim bari. Gaya ta Vandal'la takas edelim.
Aa ya gel kanka ben ben de kaydı senin de.
Al.
Tamam kanka bir doksanım saçım uzun diye gay mi oldum şimdi?
Gaya gaya yakışır.
Ayıp ya.
Oho, ben de bir seksen altıyım. Burnumda piercing var. Siyah giyiniyorum.
Ya benden kısasın kanka, konuşma hadi.
dört santim.
On bana kaydılar.
Leon bekle, bomba attım bir dakika. O bombayı ölür bu arada o. Adam bombotunu bombayla parçaladık lan, şaka mı yapıyorsun? Allah dur Leon dur. Ne oluyor lan? Allah bismillah, biz kaderimize mahkum düştük, yenik düştük.
Hocam ne oldu hocam? Bak ne yazıyor burada, bir yok.
Bak kapıda yazıyor on numara. Haş haş varak keş, tüf tüf motherfuck duvar leş. Cefret baba harbiden keş.
Abi ne diyor ya, ne diyor ya?
Puta puta riya puta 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 riya.
İmamın dinlediği şarkılara bak bakayım, kafayı yiyeceğim.
Ne yapayım oğlum, bizim de bir şarkı zevkimiz olmasın.
Olmazsın bakayım, git ilahi dinle.
Bir gün bir sahabe bir karıncayı görüyor. Diyor ki en karınca inte el müsellim. Yani diyor nereye gidiyorsun ey karınca? Karınca da diyor ki aileme yemek götürmeye gidiyorum. Ey diyor insan. Helal olsun kız. Helal olsun lan.
Kız mı? Tövbe estağfurullah hocam.
Teşekkür ederim.
Tövbe tövbe, pardon kız, pardon, kusura bakma.
Hocam nasıl konuşuyorsunuz hocam?
Tövbe tövbe. Ben başımı önüme eğiyorum kardeşim, yengeyi gördün mü?
<laughs> Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet bal şeker olsun.
<laughs> Komik mam dedi ve gitti, yok oldu.
Komik mi?